Dünyada ve Türkiye'de milyonlarca hacı adayının yanıtını aradığı soru, bu yıl hac ibadetinin yerine getirilip getirilemeyeceği. Henüz Suudi Arabistan'dan resmi açıklama yok ama kutsal toprakların bu yıl alışık olduğumuz o büyük kalabalıkları ağırlayamayacağı şimdiden belli, kesin gibi. Evet, milyonlar Mekke'de olamayacak belki ama mevsimi geldiğinde yine de kutsal topraklara gidenler olacak. Çözüm temsili hac önerisinde bulundu. Teklif sahibi Türkiye, Türkiye Suudi yönetimine temsilen de olsa hacı adaylarını oraya getirmek istiyoruz dedi. Peki o azınlıkta, şanslı azınlıkta kimler olacak? İbadetler nasıl yerine getirilecek? Kübra Aslan cevap verdi.
Onun maneviyatını hissetmek çok farklı bir duygu.
Var mıydı gitmek gibi bir planınız?
Var.
Oradaki huzuru hiçbir yerde bulamadık.
Bunda şüphe yok. Hac olacaktır. Suudi Arabistan devletinin kararını bekliyoruz. Her ülkeden beş yüz kişi, üç yüz kişi gelsin diye bir teklifte bulunurlarsa bunu da ayrıyeten değerlendireceğiz.
seksen üç bin hacı adayı haftalardır bir sorunun cevabını arıyor. Bu sene hac ibadeti yapılacak mı?
Ülkenin selameti açısından olmayabilir.
Gidilmez, hastalık var.
yüz kişi kalkıp seksen bin kişinin hacını yapamaz. seksen bin kişiyi temsilen değil de ülkemizi temsilen.
Suudi yetkililerden henüz resmi bir açıklama gelmedi ama hacı adaylarının yüzünü güldürecek bir gelişme var. Hac kurasında ismi çıkanların tamamı gidemeyecek olsa da Türkiye'yi temsilen hacı adaylarının bir kısmı için Mekke ve Medine'nin kapıları açılabilir.
Gitmeyenler bilmez ki tadını.
Şu anda uygun görmüyorum. Evde kalmak daha iyi diye düşünüyorum.
Kutsal topraklarda alışık olduğumuz işte bu manzarayı bu yıl göremeyeceğiz. Her yıl yaklaşık iki milyon Müslümanı ağırlayan Kabe bu yıl biraz ıssız kalacak. Ama bu yine de hac ibadetinin yapılmayacağı anlamına gelmiyor. Çünkü bu yılda temsili haccın yapılması gündemde.
Şu anda da hala Suudi Arabistan bize hac yapabilirsiniz veya yapamazsınız diye resmi olarak herhangi bir söylemde bulunmuş değil. Böyle bir teklif de ülkemize henüz gelmiş değil.
üç yüz dört yüz kişinin planlanıyor da bence daha fazla da gidebilir yani.
Çok güzel olur, olabilir.
Her ülkeden beş yüzer kişilik grupların katılmasının planlandığı temsili hac için çalışmalar sürdürülüyor. Resmi açıklamayı ise Suudi yetkililer yapacak.
Türkiye'yi temsilen bir grup gönderebilirler çünkü orayı yalnız bırakmamamız lazım.
Peki ya bu sene kurada ismi çıkmasına rağmen hacca gidemeyecek olanların hakları yanacak mı?
Önümüzdeki sene hacca gitmek üzere e, kayıtlara aktarılacaktır. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmaz.
Gitmekten vazgeçenlerin de tüm hakları saklı kalacak.
Hacca gitmekten vazgeçmek isteyen bütün hacı adaylarının ücretleri kesintisiz olarak kendilerine iade ediliyor zaten.
Ücretsiz zaten gerçekleştirilmesi lazım.